Sever, iş adam, e, hayırsever İrfan Gülaçar ve yardım yaptığımız Özkan Kaya'yı ikisiyle beraberiz. Ee, İrfan Bey, e, şu anda İran sınırına yakın bir yerdeyiz. E, yani daha önce de birçok yere yardım götürdünüz. Bu yardımlarınız devam edecek mi? Özkan Kaya, e, Özkan Kaya'ya nasıl ulaştınız? Bize kısaca anlatır mısınız?
Uzun zamandır ben bu bölgede hep böylesi yardımlar yapıyorum. Ama bu benim için çok özel oldu. Bir de çok duygulandım ben bu çocuğa. Ee, hele özellikle kapıda böyle dört gözle yolumuzu bekleyişi, arabamı getirdiniz mi deyişi beni duygulandırdı açıkçası. Rabbim yardımcısı olsun annesinin, ailesinin, özellikle Özkan'ımıza. Çok da tatlı bir çocuktu. Bundan sonra ne ihtiyacı varsa inşallah birebir ben ilgileneceğim. İnşallah yardımcı olacağız, karşılayacağız. Ne gerekiyorsa bu çocuk için bundan sonra yapacağız, yapmaya hazırız. Tamam mı Özkan'cığım?
Özkan.
Özkan Dest sala,
Özkan bir el, el salla bize Özkan.
Özkan ez çu.
dest خباك دست خباك ya bir خاطر bir خاطر bir خاطر bir از خلام تمه.
Özkan ez çu. Hadi ez çu. Hadi hatır ete. Na na ez xulam etem. Vela ez xulam etem.
Şu anda e, Kargalı Mahallesi E, engelli bir arkadaşımıza tekerlekli sandalye vermeye vesile olan Yahya Fidan'la birlikteyiz.
Her Pagani.
Ee, Yahya Bey, e, nereden gördünüz, e, bizi nereden buldunuz ve nasıl ulaştığınızı anlatır mısınız?
Ee, anlatırım. Valla sizi sosyal medyada takip ederken Sayın Muhtarımız Cahit Şaran Bey'i e, sosyal medyasında gördüm. Sağ olsun çocuk da ihtiyacı olan bir çocuktu, mağdur bir çocuktu. Sürekli o da görüntüsünü görünce istedim. Allah ondan bin kere razı olsun. Sayın Başkanımızdan, kendisinden, sizden. Buna vesile oldunuz. Allah sizden binlerce kez razı olsun. Bu çocuğu sevindirdiniz. Size çok çok teşekkür ediyorum. Vesile olan herkese, sizlerden, başkanımdan, muhtarımdan teşekkür ediyorum. Bu çocuğu sevindiriniz. Allah da sizi sizden razı olsun. Bin kere.
Belki bundan e, bundan başka böyle e, ihtiyacı olan var mı yani?
İhtiyacı, ihtiyacı olan şu anda köyümüzde yani bu çocuk dışında herhangi kimse yok. Mağdur aileler olduğu sürece ben e, mahalle başkanı olarak sağ olsun e, devletimiz, sizler gibi hayırsever iş adamlarıyla birlikte Allah'ın izniyle olursa sizinle irtibata geçeriz. Ne gerekiyorsa sizin, Allah sizden tekrar teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Le razı. Te ora da abi ki. Tamam. Bize Xwedê lê razî bin. Bize Xwedê Allah Xwedê xoca razî be inşallah. Aha, te pira da abi ki. Ey. Te pira da abi ki.
Oo, avaş kağıt arabata.
O kağıt araba te. Tamam.
Bey, e, şu anda İran sınırına yakın bir yerdeyiz. E, yani daha önce de birçok yere yardım götürdünüz. Bu yardımlarınız devam edecek mi? Özkan Kaya, e, Özkan Kaya'ya nasıl ulaştınız? Bize kısaca anlatır mısınız?
Uzun zamandır ben bu bölgede hep böylesi yardımlar yapıyorum. Ama bu benim için çok özel oldu. Bir de çok duygulandım ben bu çocuğa. Ee, hele özellikle kapıda böyle dört gözle yolumuzu bekleyişi, araba mini getirdiniz mi deyişi beni duygulandırdı açıkçası. Rabbim yardımcısı olsun annesinin, ailesinin, özellikle Özkan'ımıza. Çok da tatlı bir çocuktu. Bundan sonra ne ihtiyacı varsa inşallah birebir ben ilgileneceğim. İnşallah yardımcı olacağız, karşılayacağız. Ne gerekiyorsa bu çocuk için bundan sonra yapacağız, yapmaya hazırız. Tamam mı Özkancığım?
Özkan.
Özkan Ez sala
Özkan bir el, el salla bize Özkan.
Özkan ez çu.
dest xwe Dest xwe ke biş xatê biş xatê.
Özkan ez çu. Hadi ez çu. Hadi hatır ete.
Biş xatê biş ez xılam eteme.
Nana ez xulam eteme. Vela ez xulam eteme.
Şu anda e, Kargalı Mahallesi E, engelli bir arkadaşımıza tekerlekli sandalye vermeye vesile olan Yahya Fidan'la birlikteyiz.
Her Pagani.
E, Yahya Bey, e, nereden gördünüz, e, bizi nereden buldunuz ve nasıl ulaştığınızı anlatır mısınız?
Ee, anlatırım. Valla sizi sosyal medyada takip ederken Sayın Muhtarımız Cahit Şaran Bey'i e, sosyal medyasında gördüm. Sağ olsun çocuk da ihtiyacı olan bir çocuktur, mağdur bir çocuktu. Sürekli o da görüntüsünü görünce istedim. Allah ondan bin kere razı olsun. Sayın Başkanımızdan, kendisinden, sizden. Buna vesile oldunuz. Allah sizden binlerce kez razı olsun. Bu çocuğu sevindirdiniz. Size çok çok teşekkür ediyorum. Vesile olan herkese, sizlerden, başkanımdan, muhtarımdan teşekkür ediyorum. Bu çocuğu sevindiririz. Allah da sizi sizden razı olsun bin kere.
Belki bundan e, bundan başka böyle e, ihtiyacı olan var mı yani?
İhtiyacı, ihtiyacı olan şu anda köyümüzde yani bu çocuk dışında herhangi kimse yok. Mağdur aileler olduğu sürece ben e, mahalle başkanı olarak sağ olsun e, devletimiz, sizler gibi hayırsever iş adamlarıyla birlikte Allah'ın izniyle olursa sizinle irtibata geçeriz. Ne gerekiyorsa sizin, Allah sizden tekrar teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Lê razî. Te ora da abi ki. Tamam. Bize Xwedê lê razî bin.
Kadın razı.
Bize Xwedê Allah Xwedê hoca razî be inşallah.
Hadi hoca razı.
Aha, te pira da abi ki. Ey. Te pira da abi ki.
Oo, avaş kağıt araba ye.
Hoş kağız araba te. Tamam.